Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi bugün en sevdiğim şeyi yapacağız. Uçum. Uçum yapacağız. Birazdan kuşlarımız bütün dertlerimizi, sıkıntılarımızı atıp gidecek. Uçacak inşallah. Hadi bakalım aslanlarım. Gökyüzünü parlatın. Sağ salim de evinize dönün. Evet arkadaşlar, kapıyı açtık. Şöyle gideyim ben. Şimdi bağırmadan da tadı olmuyor ki. Şöyle bir iyi ha falan desem, poşet sallasam. Sen ne bekliyorsun acaba? Haydi. Ha, orada bekliyor. Normalde annemiz de yatıyor yuvada. Şöyle bir girelim içeriye. En sevdiğim kuşumuz. Allah'ına kurban şunun duruşa bak ya, maşallah. Buraya yine çam kürü topladım, koydum. Şimdi bunlar inşallah temizleyecek burayı. Gençler, siz uçmuyor musunuz? Hadi bakayım. Hadi sen de. Kalk. Bana poşet sallatma. Bir de çatıdan uçanlarımıza bakalım. Evet, F on altılar yukarıda. O kadar güzel bir hava var ki bugün on dokuz yirmi dereceyi gösteriyor. Görüş açımdan çıktılar. Evet. Maşallah.
Tabii martılar, gargalar rahat bırakmıyor uçmalarını. Bakın yukarıda martı var. Kovalıyor peşlerinden. Evet, bizim çatının diğer tarafına konacaklar. Rotayı çizdiler. Buradan fark ettim. Evet, şu an bizim çatıdalar. Sesleri de duyuyorsunuz. Ayak seslerini. Bunlar yemek yesin ki bunlar yumurtalı. Yumurtalarına yatması için karınlarının tok olması lazım. Tabii bir avuç atıyorum ki diğerlerini belki eve getiremem. Şimdi bir uzun sopa olacaktı, ucunda poşet bağlı. İha deyip böyle bir sallayacaktım ki çatıdan. Bu arada bir otuz dakika falandır uçuyorlar. Daha yeni iniş yaptılar. Tabii ben onlara vitamin desteği falan verdim akşamdan. Arkadaşlar ben bunlara pirinç de atıyorum. Gel. Hafif dışkıları sulu gibi, o yüzden pirinç veriyorum ki tok tutsun hem.
Bakın çatıda ayak sesleri. Kimsenin çatısına konmuyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hepsi de burada uçtular, geldiler askerlerim. İki tanesi çatıda duruyor. Bakalım sayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. İki tane daha kuş eklemiştim ben. on altı kuşumuz vardı toplam uçan kümesinde. Fakat kanadını kestim makasla. Gel. Gel. Ödül olarak küçücük bir avuç minnacık yem atıyorum. Kandırıyorum onları. Aslında kandırmak değildir de. Yanıma çağırıyorum. Elimde yemelerini çok seviyorum. Yani elimin kokusunu alsınlar istiyorum. Hah, geldi. Çatıya kondu. Bak bak bak, gelişe bak, gelişe bak. Of. <laughs> Çatıya konuyor. Evet, iki tanesi çatıda. Onlar da gelecek şimdi. Şimdi akşam üzeri de bir, bir tur daha açasım var. Şimdi bunları ben içeriye alayım. Çünkü çocuğun okulları falan var. Oralara gideceğim. Akşam üzeri de bir daha daha açacağım. Fakat onu videoya çekmeyeceğim. Çünkü onu kendi kafama göre açacağım. Evet arkadaşlar, hepsini aldık içeriye.
Evet, burası da böyle tertemiz. Yavrularımız çok güzel. Buradaki yavrumuza ben marka taktım. Takısını taktım. Şimdi bunların da yemeklerini, sularını verdim. Yiyecekler. Ben buradan çekilmemi bekliyorlar. Herkese hayırlı, temiz kümesler diliyorum.